Merhabalar hocam. Eşimle 2 yıldır evliyim. Görücü usulü evlendik. 6 aylık bir bebeğimiz var. Eşim oyun bağımlısı. Evlendiğimiz günden beri bu aramızda büyük bir sorun. Evde bir odamız var. Ona ait ve bilgisayarı da oyun oynamak için oldukça donanımlı bir bilgisayar. Bunun üzerine konuşmaya çalışınca sen evlenmeden önce bunu biliyordun diyor. Kendini de haklı çıkarmış kendi içinde. Eşimin ailesi de içkisi kumarı yok deyip benim susmamı talep ediyor. Bu beni zihnen ve bedenen çok yoruyor artık. Bu durumu lütfen ele alınız. Ne yapmalı, nasıl davranmalıyım hocam? Bağımlılık. Bu da büyümemiş bir çocuk.
İçkisi, kumarı, içkisi yok, kumarı yok, aldatmıyor, bir de şiddet uygulamıyor.
<laughs> Kumarı yok. Evet.
Mahşerin dört atlısı. Bunlar yoksa problem yok.
Hiçbir problem yok. <laughs>
<laughs> Bu ne zamanın bakış açısı? Bu geçmişin bakış açısı. Biz böyle mi bakıyoruz? Kusura bakmayın, biz böyle bakmıyoruz. Biz neye bakıyoruz? Romantizm var mı? Erotizm var mı? Ona bakıyoruz.
Evet.
Hocam romantizm de yok, erotizm de yok. Uzaklaş oradan. Ama hocam içkisi yok, kumarı yok, şiddeti yok, alkol de yok.
Kumarı yok.
Şeyi yok işte, neydi? Neyse işte, neyse ne, o da yok.
İşte hiçbir şey yok. Ha.
Hayır. Bu adam yok zaten ortalıkta.
Adam.
<laughs> Adam yok yani. Adam ortalıkta yok. Ne yapacağız? Olmaz. Romantizm ve erotizm. Esasında buradaki yakınma bu.
Hmm. Oyun oynaması falan değil mi?
Oyun oynaması falan değil. Oyun oynar.
Evet.
Ve bir şekilde zamanını geçirecek. Tabii oynamasın.
Hı hı.
Da gazete okur. Televizyonda haber program izler. Aynı mekanizma. Erkekler bunu yaparak ne yapıyorlar? Kafalarını dağıtmaya çalışıyorlar.
Rahatlıyorlar.
O günlük hayatın getirdiği o testosteron yüklenmesinden, o stresten kurtulmaya çalışıyorlar. Kimisi bunu oynar. Burada problem bu değil. Ana problem ne? Adam yok ortada. Adam yatakta yok. Erotizm yok, cinsellik yok orada. Evin içinde bir erkek yok tabiri caizse, anlatabiliyor muyum? Yok bir erkek. Romantizm de yok. O kadının gözünün içine bakılmıyor.
Hı hı.
O kadın eşi ona baktığında onun gözünde arzuyu görmüyor.
Görmüyor.
O kadın yatakta yalnız. O kadın duygusal yalnız. Kadının feryadı bu. Yoksa oyun oyun değil. Ve bu bence evliliği, ben öyle diyorum. Yani ben bak içkiye olabilir diyorum. Yani olabilir derken içkiye rağmen evlilik devam ettirilebilir. Böyle alkolizm boyutlarında değilse eğer.
Hı hı.
Kumara rağmen çok ileri boyutlarda böyle çoluğunu çocuğunu aç arık bırakacak derecede değilse. Hatta şiddet hiç istemediğimiz bir şey, tolerans da göstermediğimiz bir şey ama hani ufak tefek itişler kakışlar onu bile belli ölçüde tolere edebiliriz.
Evet.
Diğeri neydi? Dördüncüsü gitti. Yani neyse, bunlara eyvallah. Ama eğer romantizm, duygusal paylaşım, sevgi, iletişim yoksa ve yatakta da yalnız bırakılıyorsa kadın, yok yani o ilişki sürdürülemez. Kabul etmiyoruz. Sürdürülemez o ilişki. O ilişkinin bu şekilde devam etmesi kesinlikle çok sıkıntılı sonuçlar doğurur.
Hı.
İlişkinin her iki tarafı açısından da. Dolayısıyla buna muhakkak surette bir çözüm arayışı içerisine girmesi gerekiyor.
Gerek
O kişinin ailesinin işte aman kızım idare et falan filan demesi kabul edilebilir bir şey değil.
değil tabii ki.
Şu andan tezi yok. Hemen bir çözüm arayışı içerisine girecek. Çünkü <clears throat> tabiri caizse ateş bacayı sarmak üzere.
Hı.
Tehlikeli bir durum söz konusu. En sinsi evlilikleri tehdit eden en sinsi düşman söz konusu. Bu göz yumulabilecek bir mesele değil.
Değil.
Bir şekilde bu halledilecek.
Hı hı.
Artık nasıl halledilecekse. Konuşacağız.
Hı.
Ama buna yönelik ne söyleyebilirim? İlk öncelikli olarak bir sorun olduğunun karşı tarafa hissettirilmesi gerekiyor. Çünkü adam da muhtemelen yani bir problem yok işte yediğin önünde yemediğin ardında, içki mi var işte aldatıyor muyum falan filan diyordur.
Hı hı. Hı.
Aynen şey kafası işte annesinin babasının kafası.
Hı.
Bir kere büyümemiş bir çocuk. Evlilik olgunluğuna sahip değil.
Değil.
Erkek olamamış, herif olamamış. Eskiden Oğuzlarda ne yaparlardı?
Hı.
Doğan erkek çocuğuna isim bile koymazlardı. Biz koyuyoruz Yiğit, Efe, Mert, bilmem işte kahraman, ata, şu bu falan filan. Oo Allah geliyor. Yok. İsmini sen hak edeceksin arkadaş. Öyle kerameti kendinden menkul Efe olunmaz. Eski Oğuzlar öyle. Bizim atalarımız. Orta Asya'dan ta buralara gelip de varlığını, mevcudiyetini yedi düvele karşı muhafaza etmek o kadar kolay bir iş değil.
Oraya.
Öyle kendinden menkul kerameti insanlarla olmadı bu iş. Ne yapardı çocuk? İşte o ergenlik döneminde bir başarı elde ederdi, bir kahramanlık yapardı, bir iş ortaya koyardı. Ondan hareketle ona ne yaparlardı? Bir isim verirlerdi. Şimdi bu büyümemiş bir çocuk. Annesi babası bunu büyütememiş, herif yapamamış.
Bu kadıncağızın başına geçmiş. Kavun değil ki koklayasın. Bakıyorsun. Ha, adam zannediyorsun. Kelli felli, saçlı sakallı <laughs> bir adam zannediyorsun. Esasında bilen bir göz onu anlar. Onun o çocuksu, o regresif, büyümemiş anasının kuzusu, çocuk insan tavırlarını anlar. Ama onun için tabii biraz uzman olmak gerekiyor. Bir de tabii evlilik kader ya. Yani kader diyor ki sen diyor büyüteceksin bunu diyor. Senin de imtihanın bu diyor. Bunu sen büyüteceksin diyor. Anasından yarım bıraktığı işi sen tamamlayacaksın diyor. Bir nevi kendin pişir, kendin ye oluyor. Zaten bu tarz kadınlara baktığımız zaman söz yine geliyor oraya. Anaç tavırlı kadınlar. Onlar da küçüklüğünden beri hep böyle bir tavuk edasıyla hep böyle kardeşlerini, çevresindekileri böyle korumuş, kollamış. Kendi ayakları üzerine durmuş, kendi tırnaklarıyla var olma mücadelesi vermiş. Kader de diyor ki al bakalım diyor. Şurada yarım kalmış bir proje var diyor. Sen bunu tamamlayacaksın diyor. Tamam. Yani buysa hayattaki misyonumuz, bir kul her ne için yaratıldıysa o şey ona kolaylaştırılmıştır. Ki bakıyoruz o kadın da bunun için hazırlanmış. Yani o anaç tavırlar onda neden uç vermiş? İleride böyle bir evlilik yapacak. Büyümemiş bir çocukla evlenecek. Onun yarım kalmış çocukluğunu, ergenliğini tamamlayıp onu herif yapacak. Ki bu kırkı bulur diyoruz hep, değil mi? Bakıyoruz o da buna hazırlanmış zaten. Uygun. O zaman ne oluyor? İş başa düştü. Kolları sıvayacak. Gerekirse bu konuda yardım da alacak. Birazcık kafa yoracak, araştıracak, çalışacak, çabalayacak olur. Olmaz diye bir şey yok. Ama bu böyle kendi haline bırakılacak bir şey değil. Karpuz yata yata büyür ama insan yata yata oturduğu yerden olgunlaşmaz. Fakat bunu yaparken de böyle kavga, dövüş, gürültü, patırtı, itiş, kakış, işte şikayetlenmeler, yakınmalar, bardakların havada uçuşması, seslerin yükselmesi, bu böyle şeyleri de ne yapmıyoruz? Kesinlikle istemiyoruz. Bu kaş yapayım derken göz çıkarmaktır. Bu imtihanı kaybetmektir. Usul esastan önce gelir. Evet, yaptığın şey doğru, tamam. Şikayetlerin, yakınmalarında haklısın. Doğru. Bu adam erkek değil, çocuk, insan. Ama usule de riayet edeceksin. Yani çünkü oradan da puan alıyorsun. Usulden de puan alacaksın. O hanımefendi çizgini bozmayacaksın.
<laughs>
O en güzel davranış diyor bak. En güzel davranış. Davranış demiyor sadece. Doğru en güzel davranış.
Hı hı. En güzel abi.
Orada usule şey var, vurgu var. En güzel davranışı kim sergileyecek? Bunu görmek için <coughs> Hayatı ve ölümü biz yarattık diyor. Yani böyle bu işler. Böyle dünya yeri armut piş ağzıma düş yeri değil. Bir şeylerin olmasını istiyorsan emek, kaynak ve zaman harcaman gereken bir yer. Kimi zaman bunu çocukların için harcarsın, kimi zaman eşin için harcarsın, kimi zaman kendin için harcarsın. Senin de yarım kalmışlıkların vardır, yoksunlukların vardır. Bir yandan da onları gidermeye çalışırsın. Hayat dediğimiz yer böyle bir yer zaten.
Hmm.